Hocam bir kardeşimiz hayırlı günler demişler. Bir rüyası var. Onu tabirini istiyorlar, yorumunu istiyorlar inşallah. Ee, rüyamda biri beni parmak uçlarından çekip duruyordu.
Evet.
Bağırıyordum ama dinlemiyordu. Ve gözle görünmüyordu. Sonra beni bir hocaya götürüyorlar. Hoca sana büyü yapılmış dedi ve parmak uçlarımı bitiştirmemi o zaman kimsenin çekemeyeceğini söyledi.
Evet.
Ayrıca rüya boyunca suyla ilgili bir söz çınlayıp durdu kulağımda ama sözü hatırlayamadım. Rüyamın yorumunu demişler hocam.
Evet. Sıkıntılı bir durumdan geçiyor bu kardeşimiz. Bu rüyası öyle söylüyor. Ee, bu rüyada büyük ihtimal üç harflerle alakalı bir rüya. Cinlerle ilgili. Ama görmemiş olması güzel. Biz bu ilmi çok sevmeyiz. Bu ilimle uğraşılmasını da çok sevmeyiz. Bu ilim ehlini de çok sevmeyiz. Burada işte bir hocaya gidilmesi, hocanın da üzerinde büyü var demesi, zihninde böyle bir şey var olup olmadığını tefekkür etmesi anlamına geliyor. Yani düşünüyor, acaba benim üzerimde büyü var mı yok mu diye. Aslında rüya olmadığını söylüyor ama kişi de olduğuna inanıyor. Rüya yok diyor. Ama kişi olduğuna inanıyor. Yani rüyası öyle söylüyor. Hiçbir şey anlamadınız değil mi?
Anladım.
İyi, elhamdülillah. Siz anladıysanız inşallah o kardeşimiz de anlamıştır.
Elhamdülillah. İnşallah.
Ters düşünüyor.
Yani rüyaya itikat etmesi gerekiyor, inanması gerekiyor.
Vallahi kendi bilir.
Düşüncesinin yanlışlığını rüya bana söylüyor ama.
Doğru. Düşüncesinin yanlışlığını söylüyor rüya.
Evet. Diğer soruya geçeyim hocam.
Diğer soruya geçebiliriz.
Selamünaleyküm hocam demişler. Bir tanıdığım aklına ya da kalbine tanıdığı biri için ağlamak geliyor.
Hmm.
Ee, bu birdenbire olmakta. Bu durumun bir anlamı var mı diye sormuş kardeşimiz.
Var. Yani o kardeşimize çok dua etsin. Onun adına sadakayı cariye versin. Bazen insanlarda bazı his vuku bulur. Yani kalpten kalbe yollar vardır inceden ince. Bu yollar insanlara hislerini, yani algılama yeteneğini arttırır. Bazı insanlar kalpleri temiz olmasından veya güzel gönüllü olmalarından Allah ilham eder. Hissi vuku bulur. Yani onun hissi onda tecelli eder. Mesela dara düştüğünde bir Allah dostunun ihvanı dara düştüğünde o Allah dostu bilir diye bir tabir vardır. Aslı budur. Allah ona bildirir. O bilemez. Allah bildirmezse hiç kimse bir şey bilmez. Allah bildirirse her şeyi bilir. Evet. Bu o kardeşimiz adına dua etsin, sadakayı cariye versin, hayır hasenat yapsın.
Evet hocam.
Onun müşkülleri, sıkıntıları gitsin diye dua etmesine hayır var.
İnşallah. Hocam bir kardeşimiz e, Kaynım, e, benimle kaynım kısa bir zaman kalmak durumunda.
Evet.
E, ben Allah için evde helal haram e, durumdan dolayı rahat değilim.
Dikkat ediyor.
Onun bir an önce hayırlı güzel bir iş bulması ve benim de bu durumdan bir an önce rahat etmem için dua demişler.
Dua edelim.
İsimleri vermişler hocam inşallah.
Ederim inşallah. Tamam, ben onlara dua ederim.
Ben size bildiririm.
Olur inşallah.
İnşallah hocam. Şu anki sorularımız şu an bu kadar hocam.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var kardeşlerim. Müslüman harama bulaştıktan sonra tövbe eden değil. Aslında harama bulaşmadan tedbir alandır. Tedbir alabilmek için de ne yapmak lazım? İlim lazım. Biz hep kardeşlerimize okumayı tavsiye ederiz. Neden? Bakın, insan okudukça ne olur biliyor musunuz? Sadece ufku açılmaz. Hayata bakış açısı değişir. Mesela örnek verelim bunu, hemen bir örnekle örneklendirelim. Bir kişi bir sektöre giriyor. Cam sektörüne giriyor. Hiç bilmediği bir sektör. Daha önce mobilya işiyle uğraşıyordu. Bu adamcağız bir vasıtasıyla işten ayrıldı, cam sektörüne girdi. Şimdi bu kişi o sektörle ilgili belli bir birikim aldığında, bir yerde bununla iki konuyla ilgili konuşulduğunda kaç tane fikri olur? İki tane değil mi? Hem mobilya ile ilgili hem camla ilgili. Bir üçüncü bir iş daha yapsa onunla da ilgili fikri olur. İlim aynı bunun gibidir. Sadece fikri olanlar vardır, bir de ilimde ilerleyenler vardır. Usta olanlar. Yani nedir? O camın işte var olma sebebi, nasıl var olduğunu, nasıl, hangi derecede eridiğini, nasıl şekillendirdiğini, biçimlendirdiğini, nerelerde kullanıldığını, kullanım alanları ne kadar çok olduğunu kendini yetiştirebilir. Yani bunun ufku yoktur. İlmin sonu yoktur arkadaşlar. Hiçbir alim, hiçbir veli ilimde doruk noktaya çıktık diyemezler. Her öğrendiklerinde haya ederler, utanırlar. Neden? Çünkü bilmediklerini anlarlar. Ya hocam ilim diyorsun, bilmediğini söylüyorsun. Bunun hangisi doğru? İlim öğrenen, belli bir noktaya geçen insanlar ne kadar az bildikleriyle övündüklerini anlar, haya eder, utanırlar. Utanma duyguları, haya duyguları artar. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin birçok müthiş bir sözü. Biz bildiklerimiz bilmediklerimin yanında bir misal getirmiştir. Okyanusta bir damla misali o kadar bile yoktur. Bildikleri okyanusta bir damla etmediğini söylüyor. O yüzden bunu iyi anlayalım. Bunu doğru düşünelim, doğru tefekkür edelim. Allah doğru anlayabilmeyi nasip eylesin inşallah. En mühimi burası. Evet. Doğru bakarsak doğru görürüz kardeşler. Bir de Kur'an-ı Kerim'i anlamak, Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için bazen bana kardeşlerimiz soruyorlar. Hocam biz Kur'an'ı mealini okuyoruz, işte mealinden anlamıyoruz. Bize başka bir şey geliyor yani, başka bir şey anlatıyor. Sanki haşa o Kur'an başka bir şey anlatıyor yani. Tam Allah'ın anlatmak istediğini ben algılayamıyorum ya da. Neden kaynaklanıyor biliyor musunuz kardeşlerim? Temelsizlikten. Osmanlı zamanında, dün akşam da sohbeti yaptık biliyorsunuz. Osmanlı zamanında Eyüp'teki dergahımız çok güzel oldu elhamdülillah. İnşallah daha da güzel olacak. Hoş bir maneviyat var orada yani. Ee, elhamdülillah. Allah insana lütfederse güzel lütfeder. Biz Rabbimizden kendi ihsanını isteriz. Ama bunların hiçbirini bir dünya çıkarı karşılığında yapmayız arkadaşlar. Bir tek Allah rızası karşılığında yaparız ki biz yıllardır tanıyanlar bunu daha iyi bilirler. Ee, bunun dışındaki bir içtihatın içinde olmadık, olmalıyız, olmamalıyız da zaten. Bakıyoruz bugün Müslümanlar maalesef bunun tam tersini yapıyorlar. Bu doğru bir iş değil. Hatta bana bazen kardeşlerim diyor ki hocam gerçekten sen sahte misin? Hayal misin? Gerçek misin? Yani bugün bunu Allah rızası için yapan insan çok az diyor, söylüyorlar. Bunu övmek için söylemiyorum haşa. Tam tersine bu doğru olan mı? Evet doğru olan. O zaman bu benim yaptığım ekstra bir şey değil. Yani doğru olan buysa benim ekstra yaptığım şey normali yapıyoruz demektir. Anlamı da geliyor. O yüzden bu tür hallerden Allah bütün ümmeti Muhammed'i hıfzı muhafaza eylesin. Onlar dünya karşılığında ahiretini satarlar. Allah Allah. Dünyanın karşılığında. Dünya ne ki? Bütün nimetleri bir yere koyunuz. Bakın. Dünyayı ölçmenin bir başka terazisi. Ben size çok misaller veriyorum ama yani daha da çok misaller vereceğiz inşallah. Bütün mücevherleri bir tarafa koydunuz. Sizin şu vücudunuz hasta. Bütün paranız bir kesede, bir tane terazi düşünün. Bir gözünde bütün mücevherler, bütün servetiniz bir köşesinde, bir terazinin bir yerinde sizin vücudunuz. Ve diyorsun ki o paraya beni iyi etsene. Kanser olmuş, bütün vücudu sarmış, ayağa kalkamıyor, hiçbir şey yiyemiyor. Serumla besleniyor. Bütün servetin orada duruyor. Edebiliyor mu? Edemediği gibi ruh da hasta olduğunda aynısı oluyor işte. Ruh dünyaya muhabbet duyduğu zaman böyle hastalanıyor. O zaman da biz diyoruz ki hocam Allah ya namazdan lezzet alamıyoruz. Kur'an okuyoruz lezzet alamıyoruz. Zikrediyoruz. İşte ruh hasta olunca alamaz. O yüzden kardeşlerim ne olur. Peygamber Efendimizin sünnetlerini işleyenler kazanmışlardır. Peygamber Efendimiz'i tanıyanlar, onun hayatını bilenler, onu anlayabilenler Onun güzelliklerini, İslam'a bakışını, Peygamber Efendimiz evet bir insandı. Ama insandı. İnsan gözüken hayvan değildi. İnsandı. Ve gerçekten güzel ahlakı tamamlamaya gelen bir peygamberdi. Güzel ahlakı öğrenmenin metodu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den geçer. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den geçtiğine göre güzel ahlak bize lazım. Güzel ahlak olmazsa zarar ve ziyandayız. Güzel ahlak şart. O yüzden Rabbim bize o güzel ahlak olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakından ahlaklanıp pay alabilmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah.
Evet.
Bir kardeşimizin sorusu var hocam.
Tamam, dinleyelim.
Ubudiyetin emri ilahi ve neticesi rızayı haktır.
Evet.
Örneğin ihtiyaç sıkıntılarımız için virtler, ayetler okumakla ihlas bozulur mu? Diye sormuş kardeşimiz hocam.
Bozulmaz. Yani şimdi bunu bozulur dersek hataya düşeriz. Şimdi ben zikredeceğim. Benim ihlasım neden bozulacak? Ben kimi zikrediyorum?
Allah Celle Celaluhu.
Allah'ı zikredersem ihlasım neden bozulsun? Ama şöyle yaparsa, mesela bu çok var maalesef. İşte şu kadar ayet okursam böyle olur. Adamın bir tanesi inancı zayıf. Rastladığım için söylüyorum. Hocam falan kitapta böyle dediler. Bu kadar okuduk. Hiçbir şey olmadı. Kardeşim iyi güzel de. Şimdi ben diyorum ki size, dolandırıcıların yeni bir metodu vardır. Paranı bana ver, çoğaltacağım. Hırsızlığın değişik bir metodu. Alıyor parasını. Diyor ki sen bir bardak su ver, kaçıp gidiyor. Bu ilimde de aynısıdır arkadaşlar. Bu doğru bir içtihat değildir. Ben ihlasımla Rabbime yakınlaşırım. Siz de öyle. Hepimiz böyle. Biz ihlasımızla Allah'a yakınlaşırız. İmanımızla Allah'a yakınlaşırız. Sevgimizle Allah'a yakınlaşırız. İtaatimizle Allah'a yakınlaşırız. İbadetimizle Allah'a yakınlaşırız. Ümmeti Muhammed'i sevmekle Allah'a yakınlaşırız. Bir adam düşünün. Allah'ı sevdiğini iddia ediyor. Çevresinde kendisini seven sadece bir grup var. Olur mu? Olmaz arkadaşlar. Onu düşmanı bile sevecek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyleydi. Peygamber Efendimiz'e iftira atanlar, ona me- mezup diyenler, cinci diyenler, farklı farklı şey söyleyenler yalancı diyemezlerdi. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz yalan söylemezdi. Muhammed el-Emin. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. O yüzden kardeşimiz doğru söylüyor ama lakin yapılan şeyin sebebi ve maksadı önemlidir. Hangi niyetle, hangi maksatla yaptık? Yaptığımız şey bizi nereye götürdü? Zikir Allah'a yakınlaştırır. Allah birçok ayet kerimesinde zikren, kendisini anmamızı ala zikrullahi tatmeinne kulüp.
Allah'ı zikredenlerin kalpleri mutmain olur, tatmin olur, Allah'a yakınlaşır, muhabbetli olur. Bugün bakıyorsun bütün hayvanat, mahlukat, rüzgar hu diye zikrediyor. Kainat Allah'ı zikrediyor. Kainat Allah'ı tesbih ediyor. O zaman ben tesbih etmemde bir beis yok. Ama niçin yaptığım mühimdir. Evet, kardeşimize inşallah açıklamışızdır. Sorusunu daha doğrusu doğru anlamışızdır da doğru söylemişizdir. Çünkü oradaki soruyu anlamak çok çok önemli ki doğru cevap verebilelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabe-i güzin efendilerimiz öyle severlerdi ki Resulullah Efendimiz. Öyle çok severlerdi ki soruyordu. Bana bir musibet gelse ne yaparsın? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulullah, canımızı siper ederiz, seni koruruz. Allah. Katade var. Bilir misiniz Katade? Peygamber Efendimiz'e bir ok geldiğinde o yüzünü uzatıyordu ki Peygamber Efendimiz'e gelmesin diye. Gözünden içeriye giriyordu Katade. İnsan işte sevdiğini canıyla, malıyla, her şeyle korur, gözetir. Allah bize Kur'an'ı böyle sevebilmeyi, Allah'ı böyle sevebilmeyi, Allah'ın peygamberini böyle sevebilmeyi ama şurada bir ince çizgi var, onu kaçırmamalıyız. Ulvileştirmek, yani ilahlaştırmak yok. Allah için sevmek bir ölçüyle ibarettir. Sizler mideniz bir ölçüyle Allah halk etmiş, yaratmıştır. Ellerinizi bir ölçüyle halk etmiş, yaratmıştır. Bakın şu parmaklarımızı görüyorsunuz. Şu parmaklarımızı Allah bir ölçüyle yaratmış. Bakıyorsunuz bunlar aynı ölçüde olsa şunu tutabilir misiniz? Şöyle yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Çok enteresan değil mi? Şunu yapabilmenin bile bir ölçüsü var, bir nizamı var. Cenab-ı Allah öyle tayin etmiş. Büyük bir hesap. Şu kulaklarımızı çok büyük yapabilirdi Allah. Başımızı gövdemiz kadar büyük yapabilirdi. Ama Allah bir ölçüyle yapmış. Daha enteresan size bir şey söyleyeyim. Şu kocaman vücudun içinde akıl çok küçük bir yer kaplar. Ama ona hükmeder. Allah akletmez misiniz, düşünmez misiniz der. O yüzden yanlış fırkalar, yanlış düşünceler, zihniyetler, edebiyat oyunları yapan insanlara Allah akletmeyi nasip eylesin inşallah. Biz biraz ara verelim.